Bavê Ehmed Abdullah Nûcivan layıqê navê Muhammed pir bişan rind û lewhatî gelek bû bêhesab guh neda bê arî û karê xerab.
Allah!
Wesfê eybê lew li dora wî nebû lew ku nûra Ehmedê pak pêre bû pir şîrîn bû ber dilê bavê xwe ew sed wehda bû di ber canê wî lew.
Allah!
Mîne pak û temîz bû bêqeder hem esîl û nazenîn û muteber.
Allah!
Pir şeref dayê Xudayê lamekan ew neqencî walidê cümle cihan. Rabû Ebdülmuttalib kir karûbar dawetek gelekî mezin çêkir ji var.
Allah!
Xelkê Mekkê tev dihatin dawetê hem nikaha wan birîn wê saetê. Barî nûr ser bû ku zava wê demê da melek tesbîh Rabbê alemê.
Allah!
Pir bi qedrin ew li bar behر du zat lew ji wan çêbûye fexrê kaînat. Ew muşerref bûn bi nûra Ehmedî daye wan ew lew Xudayê sermedî.
Allah!
Bûrî şeşme ser wîsana her dukan ew seîd bûn nêv şev û roj her zeman. Lê ku zaxa çû diyarê gurbetê Amîne bi hemlê xwe ma der hesretê.
Allah!
Çû hat karwanê Şamê da herê boy bibînê hewceyên mal dayerê. Lê nebû qismet were ew ber bi mal lew nexweş ket mal Medîne bêmecal.
Allah! Sensiz Mekke öksüz kaldı. Medine yetim. Kudüs kan ağlıyor. Bağdat kan ağlıyor. Kabil kan ağlıyor. Ve kan ağlıyor. Dört duvar arasında kalbin. Kan ağlıyor İslam coğrafyasının dört bir yanı. Şam, Amman, Kahire, Arakan, sensiz kahır ve çile efendim. Erkonağı, Erkonağı, Siverek, Diyarbakır, Batman, İstanbul, Mardin ve nice yerler meydanlarda güllerle seni bekliyor efendim.
Nemrutlara baş eğmeyiz, putperest hak yoldayız, ateşlerden hiç korkmayız, İbrahim'in yolundayız. Kurban Hakka adandık, dimdik durduk sarsılmadık, İnandık Rabbe dayandık, İsmail'in yolundayız. Zekeriya'nın Yahya'nın Nebilerin izindeyiz. Yahudi'ye baş kaldıran Ruhullah'ın yolundayız. Biz Yusuf'un, biz İsa'nın, biz Musa'nın yolundayız. Bizler Nuh'un, İbrahim, Muhammed'in yolundayız. Biz Yusuf'un, biz İsa'nın, biz Musa'nın yolundayız. Bizler Nuh'un, İbrahim'in, Muhammed'in yolundayız. Sen alemlere rahmetsin, gönüllerde gölderensin. Irkı dili hiç fark etmez, insanlığa gel diyensin. Irkı dili hiç fark etmez, insanlığa gel diyensin.
Ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim. Aynen şu bacılarımız gibi Medineli kızlar, Neccaroğullarının kızları, peygamber gelecek, peygamber bizim şehrimize hicret ediyormuş diye yollara döküldüler ve günlerce beklediler. Evet, daha görmedikleri peygambere iman etmişlerdi. Bir başka şehirdeki peygambere iman etmişlerdi ve onu bekliyorlardı. Ve Medine'nin kenarına dizilmişler. Her gün akşama kadar beklediler. Bugün de gelmedi diye gittiler evlerine. Ama bir gün geldi. Bir gün yanında Ebu Bekir'le radıyallahu anh ile çıktı geldi ve işte aynen bu kızlarımız gibi ellerinde defler vardı. Tala'al bedru aleyna diye ilahiler söyleyerek, ezgiler söyleyerek üzerimize güneş doğdu. Şu Sena tepesinden bizim üzerimize güneş doğdu diye o sevinçle peygamberi karşıladılar. Allahu Teala inşallah sizin de bu amelinizi, bu davranışınızı Medineli genç kızların Resulü karşıladığı amelin aynısını, mislisini sizin de amel defterinize yazar inşallah ve Rabbim inşallah Medine'ye onu nasıl bir başlangıç yaptıysa bu kasabanın, bu köyünde bundan sonra gününün gününden daha iyi gelmesi için Allahu Teala bunu bir başlangıç eyler.
İyi düşünecek olursanız Allah size bir bayram daha verdi. Bundan sonra hiç geri adım atmayalım. Ne olur her Nisan'da, her Nisan'da mutlaka o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı canı gönülden meydanlarda analım. Yeter artık, camilerde değil, camilerde zaten anılıyor. Meydanlara çıkalım, caddelere çıkalım ve o Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini, yolunu, sünnetini hayatımıza geçirmeye çalışalım. Allah günümüzü günümüzden iyi getirsin. Evet, niye kovdular? Öteki şehir niye sahip çıkmadı? Mekke niye sahip çıkmadı? Evet, çıktığı kadar çıktı. yedi yüz elli sekiz yüz kişi iman etti. Ama geri kalan iman etmedi. İman etmediği gibi öldürmeye karar verdiler. Sürmeye karar verdiler. Çıkarmaya karar verdiler. Ne yaptı bu adam? Ne yaptı da koyuyorlar? Hırsızlık mı yaptı? Dalavere mi çevirdi? Ne yaptı?